İnsanlar yılbaşını kutladığı zaman sadece din değiştirmekle yetinmiyorlar. En pis, en çirkin olan da Allah'a iftira atıyorlar. Ne iftirasını atıyor biliyor musunuz? Allah çocuk doğurdu diyorlar. Allah çocuk doğurdu. Allah kendine eş buldu ve o eşle beraber çocuk doğurdu. Hazreti İsa'yı Allah kendine evlat edindi ve Hazreti İsa Allah'ın çocuğudur diyor. Bu iftirayı Allah'a atıyorlar. Yani bir kişi yılbaşı kutladığı zaman Allah'a çocuk peydahlıyorlar. Haşa ve kella. Hazreti İsa'nın o gün doğduğuna inanıyorlar ve Allah'ın oğlu olduğuna inanıyor ve bunu kutluyorlar. En pis olanı, en pis olanı budur. Yaptığı iftiraları bir de kutlayarak yapıyorlar. Kendinize gelin ey Müslümanlar. Yaptığınız işin vebali çok büyük. Yaptığınız işin ne mahiyette ciddi ve tehlikeli bir iş olduğunu görün. Bu iş sadece bir kutlamayla, bir eğlenceyle